Ortaya alalım abi, ortaya alalım.
Muhterem cemaatimiz, Bilal Yiğit için cenaze namazı salatı, Resulullah için salavatı, meyyit için duaya her kişi niyetiyle uyalım hazır olan İmam Aziz'e.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Alalım inşallah.
Evet, muhterem cemaatimiz, Parlak Uzunoğlu için cenaze namazı iki otuzda kılacağız.